Tom Holland Örümcek Adam lanetini kırabilecek mi? iki bin iki yılında çıkan serinin ilk filminde Örümcek Adamı Tobey Maguire, filmdeki sevgilisi Mary Jane'i Kirsten Dunst canlandırıyordu. Kısa bir süre sonra gerçek hayatta da sevgili oldular. Fakat yaklaşık bir yıl sonra ilişkilerini sonlandırdılar. iki bin on iki yılında çıkan İnanılmaz Örümcek Adam filminde bu sefer başrol Andrew Garfield'dı. Filmdeki sevgilisini canlandıran kişi ise Emma Stone'du. Bu ikili de film çekildiği sırada gerçek hayatta sevgili oldu. Birliktelikleri üç yıl boyunca devam etti ve sonrasında ayrılma kararı aldılar. Günümüzde ise Örümcek Adamı Tom Holland, sevgilisi Michelle Jones'u Zendaya canlandırıyor. Bu ikili serinin iki bin on yedi yılında çıkan filminde ilk defa birlikte oynadı. Yine birlikte oynadıkları Eve Dönüş Yok filminin gösterime girdiği iki bin yirmi bir yılında sevgili olduklarını açıkladılar. Bu çifti günümüzde mutlu bir şekilde görmeye devam ediyoruz. Sence Tom Holland'ın diğer örümcek adamların yaşadığı laneti kırıp evlendiğini görebilecek miyiz?